Merhaba arkadaşlar, hocalara geldiniz, hoş geldiniz. Öğrenme Psikolojisi tahminli sorularımızda dördüncü sorumuza geldik. Dördüncü sorumuz davranışçı öğrenme kuramlarının özellikleri ile ilgili bir soru. Davranışçı öğrenme kuramları kimlerdir? Skinner'dır, edimsel koşullanma, klasik koşullanma Pavlov'dur. Watson, Guthrie bitişiklik kuramlarıdır. Thorndike bağ kuramıdır. Sistematik davranış kuramı Hull'dür. Şimdi bu davranışçılar genel olarak bize hemen ezberleyeceğiniz nokta şudur. Geleneksel eğitim anlayışını yansıtırlar. Yani size davranışçıların görüşü sorulmuşsa şıklardan neyi bulacaksınız? Geleneksel eğitim anlayışını yansıtan ifadeyi bulacaksınız. Eğer ki size bilişselciler sorulursa, bilgi işleme kuramında Gagne veya Gestalt öğrenme kuramında Koffka, Köhler, Wertheimer gibi isimler sorulursa onlar bize çağdaş eğitim anlayışını yansıtır. Yani hangisi bilişselcilerin görüşüdür derse çağdaş eğitim anlayışını yansıtan ifadeyi bulmanız gerekiyor. Şimdi davranışçılar genel olarak şunu söyler. Hayvanlar nasıl öğrenirse insanlar da aynı şekilde öğrenir. O yüzden birey değil, insan değil, organizma terimini kullanırlar. O yüzden öğrenme değil, koşullanma terimini kullanırlar. O zaman böyle bir soruda hangisi davranışçıların özelliklerinden değildir diye sorulmuşsa benim şıklarda neyi bulmam lazım? Çağdaş eğitim anlayışını yansıtan ifadeyi bulmam lazım. A seçeneği öğrenmede kalıtım değil çevre önemlidir diyor. Şimdi kalıtım nasıl önemli olmaz? Bireysel farklılıkları ortaya çıkaran en önemli noktalardan biri kalıtımdır. Fakat davranışçılar şunu söyler. Biz John Locke'un insan zihni doğuştan boş bir levhadır görüşünü temel alırız. Şimdi insan zihni doğuştan boş bir levhaysa doğuştan hiçbir şey getirmiyor. Tamamen neyin ürünü? Çevrenin ürünüdür. Bloom ne diyor? Öğrenemeyen öğrenci yoktur, öğretemeyen öğretmen vardır. Ne demek istiyor burada? Kalıtımın hiçbir önemi yok. Öğretmen eğer yeterli çevresel koşulları düzenleyebilirse her öğrenciye her şeyi, her bireye her şeyi öğretebilir diyor. Demek ki davranışçılar soruluyorsa orada kalıtımı hiçe sayıyorsunuz. Tamamen çevre önemlidir diyorsunuz. B seçeneğine baktığımızda o zaman bu davranışçıların görüşü arkadaşlar. Bireysel farklılıklar dikkate alınır. Bu bize çağdaş eğitim anlayışını anlatır mı? Evet anlatır. Buradan soruyu yakaladım hemen ve B şıkkını işaretledim. Ya bireysel farklılıklar dikkate alınıyor olsaydı Bloom o cümleyi kurmazdı. Yani öğrenemeyen öğrenci yoktur demezdi. Bireysel farklılıklar var. Çok hızlı öğrenen öğrenciler olabilir. Hiç öğrenemeyecek öğrenciler de olabilir. Herkesin yeteneği, doğuştan getirdiği özellikler ve çevresel koşulları aynı olmayacaktır. Davranışçılara göre biz çevresel koşulları sağlarız, herkese her şeyi öğretiriz. Bireysel farklılıklara dikkat etmeyiz. O zaman neyi savunurlar? Sunuş yoluyla öğretim stratejisini savunurlar.
C seçeneği öğrenmeyi uyarıcı tepki bağıyla açıklarlar. Evet, bu da davranışçıların görüşüdür. Çünkü onlar organizmayı bir kara kutuya benzetirler. İçeride ne yaşandığı bizi ilgilendirmez derler. Biz uyarıcıyı sunarız, tepkiyi çıkarırız derler. Yani ben eti veririm, salya tepkisini çıkarırım. Sıcağı veririm, terleme tepkisini çıkarırım. Fakat bilişselciler, biliş ne demektir? Zihin demektir zaten. Yani kognitif kuramcılar. Bunlar özellikle uyarıcı organizma tepki bağıyla açıklar. Yani uyarıcıyı sunarız ama önemli olan organizmanın içinde ne yaşandığıdır. Yani o bilgi nasıl alınır, nasıl algılanır, nasıl işlenir, nasıl depolanır, nasıl geri getirilip kullanılır. Bunu kim inceler? Bilişselciler inceler. Peki davranışlar bu gözlenemeyen unsurlara dikkat ediyor mu? Hayır, dikkat etmiyor. Gözlenebilir davranışlar üzerinde çalışıyorlar. Peki bu adamlar hocam nasıl bilim adamı? Zihni nasıl yok sayarlar öğrenmede? Bu adamlar şunu söylüyor. Psikoloji ile felsefeyi birbirine karıştırmayın. Biz psikologlar, bizler pozitif bilimciyiz. Yani deneylere ve gözlemlere dayanmak zorundayız. O yüzden gözlenemeyen unsurları biz dikkate almayız, felsefeciler dikkate alır diyorlar. Yoksa Pavlov Nobel ödüllü bir adamdır veya Skinner'lar, bunlar çok üst düzey başarılara sahip insanlardır. Bunların bakış açısı psikoloji ve felsefeyi birbirinden ayırt etmeye yöneliktir. O yüzden organizma bir kara kutudur. İçeride ne yaşandığı bizi ilgilendirmez derler. Davranışçıların kuramlarında dikkat, algı, hatırlama gibi unsurların hiçbirine rastlamazsınız. Temel ilkeleri tekrar ve pekiştirmedir. İnsanlara ve hayvanlara ayrım yapmazlar. Tekrar ve pekiştirme yoluyla bütün davranışların öğretilebileceğini savunurlar arkadaşlar. Bir sonraki sorumuzda görüşmek üzere.